Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şerit LED'de nasıl kurulur, onu göstereceğim. Şöyle ben LED ilk olarak aldım. Kurulumu daha yapma. Direkt kargo daha geldi. Kargoyu açtım. Şöyle bilgisayarın masasının yan tarafları ile 5 metre. İlk öncelikle LED'imiz budur. Adaptörü aldı. Şu kumanda tamamlayıcısı, kumandası. İlk öncelikle bu LED'imizin gördüğünüz şu ağzındaki kabloları size de şöyle göstereyim. Direkt yakın çekim daha iyi. Bir dakika ya. Direkt bunu alıyoruz. Şöyle oklar var. Okla sabitleyip takıyoruz. Bu böyle üst olması daha iyi. Bu adaptörümüzü ile fişi taktık. Ve son olarak adaptörün ağzını buraya takmamız gerek. Şöyle şu içe takacağız. Bir dakika. Hemen taktık. Ağzı şu kumandamız. Şimdi ben 10 tuşuna basacağım. Aynen şu an olur. Şu an yanıyor bu. Arkadaşlar bu olan hata benden kaynaklı.
İlk öncelikle şu kabloyu yanlış yaptım. Şu direkt ters yaptım. Yani onu tekrar düzeltip hemen düzeltiyorum. Evet arkadaşlar, <clears throat> ayarladım. Ve tekrar şu köşeyi koydum kablo gerilmesi olmasın diye. Göz gibi 10. Aşağı artık burada göz. Ve biz bu 13 rengin yan yana gitmesi, şu altı dönük ışık saçaklardı. Ayosuz R kırmızı. Bir dakika. Evet arkadaşlar. <clears throat> Az önce tuş çekmediğinden. Tamam evet dedim ama olmamış. Direkt bakın. Farkı görebiliyorsunuz. Bu da bastığım şey bu. Daha yukarı veriyor. Daha ışık kalite. R kırmızı. Bak şu tekrar bakın R kırmızı. R'nin altındakine basıyorum. Yeşil verdi şu an. Kırmızıyla yeşil oldu. Tekrar R. R'nin iki altındaki tekrar yeşil verdi. R, R'nin 3 altındaki yeşil verdi yine. R, R'nin son altındaki tekrar yeşil. G'ye basıyoruz. G yeşil. G'ye bastık. Yeşil. Bir altındaki mavi verdi. 3 altındaki mavi verdi. 4 altındaki mavi verdi. 5 altındaki mavi verdi. Bu mavilerin sebebi nedir? Şöyle G tam yeşil. Altındaki mavisi düşük. Altındaki mavisi düşük. Altındaki yeşil düşük. Mavi yükseldi. Altındaki yeşil bayağı düştü ve mavi bayağı yükseldi. Maviye bastık. Altındakine bastık. Kırmızı. Altındakine bastık. Kırmızı altındakine bastık. Kırmızı altındakine bastık. Kırmızı da ayrı, o da mavi. W 3'ü de yanıyor W'da. Flash şöyle değişik flash veriyor işte. Static Değişe değişe geçiyor. Önerilen budur. Fat. Şöyle Fat'tayız. Üçü de gelip gidiyor. Bu da önerilir. Şu ikisini de öneririm. Bu üçü böyle şerit halinde gidiş şöyle. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu videoda led sattık. Kumandası, adaptörü falan ve direkt çekimler de vereceğiz.